İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuştu. Akşener, karşısındaki genel başkanına küfürler etmiş ahlaksız bir adam da olsa sinirlerine hakim olması gerekirdi. Hislerine yenik düştü, elbette bu hatayı maruz görecek değiliz dedi.
31 Mart 2019 seçimlerini 13.000 oy farkla kazandığı halde, mazbatasının iptal edildiği günlerde yaptığı basın açıklamasında, Yüksek Seçim Kurulu Başkan ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla, hakkında dava açılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 4 yıl 1 aya kadar hapsi istendi.
MHP Kırıkkale Keskin İlçe Başkanı, Zafer Çakmaklı, görevinden istifa etti. İstifa açıklamasında, MHP Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk'le görüş ayrılığına düştüğünü söyleyen Çakmaklı, o, siyasi gelecek kaygısına düştü, ben ise, teşkilat çıkar ve menfaatlerinin kaygısına düştüm dedi. Çakmaklı'nın istifa açıklamasında, MHP Milletvekili Halil Öztürk'ü hedef almasına, MHP Kırıkkale Ülkü Ocaklarından sert tepki geldi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Kasım ayı meclis toplantısında, kitre bebek tartışması yaşandı. Fahiş fiyatla kitre bebek alındığı iddiasına sert tepki gösteren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş, savcılığa niye gitmiyorsunuz? Ben savcıya takır takır tespit ettiğim bütün yolsuzlukları veriyorum. Siz niye vermiyorsunuz? Bugüne kadar 5 katrilyona yakın yolsuzluk iddiasını götürdüm savcıya verdim şeklinde konuştu.
Bingöl'de Lütfü Türkkan ve şehit yakını arasındaki küfürlü olayla ilgili açıklamada bulunan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bizleri son derece rahatsız eden bu hareketin gerektiği şekilde cezalandırılmasından memnunum. Dilerdik ki, bugün Bingöl'deki o çirkin görüntülerden sonra, şehitlerimizin hatırasına sahip çıkan kimilerimiz, Öcalan'ın mektubu devletin ajansı aracılığıyla yayımlanırken veya kardeşi devlet televizyonuna çıkarılırken de, aynı hassasiyeti koyup, tepki koysalardı, dedi.
Samsun'un 19 Mayıs ilçesinde, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı işbirliğiyle, büyük umutlarla yaklaşık 4 milyon liraya yaptırılan Buzağı Can Sütü Üretim ve Eğitim Tesisinde, beklenen amaca ulaşılamadı. AKP'li Belediye Başkanı Mustafa Demir, alacak olan kişi ya da kurum çıkarsa, üste para bile verebileceğini söyledi.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'dan sert sözler. Bir sempozyuma katılan Arslan, yasama ve yürütme mensuplarının, yargıyı etkilemeye veya itibarsızlaştırmaya yönelik, söz tutum ve davranışlardan uzak durması gerektiğini belirterek, cübbeyle siyaset olmaz, ancak cübbesiz yargılama da olmaz, dedi.
Zonguldak'ta jandarma ekiplerince yapılan tarihi eser operasyonunda, cami imamları, 2 milyon TL'lik tarihi eser satarken yakalandı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in, Bingöl ziyareti sırasında şehit yakınına küfür edilmesiyle ilgili başlatılan soruşturmada, İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın yanında bulunan HTA'nın gözaltına alındığı öğrenildi.
AKP iktidarına en yakın yazarlardan biri olan Mehmet Barlas, CHP'nin kapatılacağını ima etti. HDP'ye yapılan suçlamaların aynısının bu partiye de yapıldığını kaydeden Barlas, bu durumda CHP'ye de kapatma kararı gelebileceğine ve partinin seçime katılamayacağına işaret etti.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin 10 Kasım'da, Atatürk'ün ruhu için, Ayasofya'da mevlid okutmak istemesine İstanbul Valiliği izin vermedi. Valilik, parti yetkililerinin yazılı iznine sözlü cevap verirken, yazılı cevap verilmesi talebini de kabul etmedi. Ayasofya'da, Atatürk için mevlid okutulmamasının gerekçesi ise açıklanmadı.
Almanya'da siyasi hayatını kendi rızasıyla bitiren, ancak yeni hükümet hala kurulamadığı için başbakanlık görevini yürüten Angela Merkel görevi tamamen bıraktıktan sonra, rahat bir şekilde uyumaya ve kalan zamanlarda kitap okumaya çalışacağını söyledi. Merkel, talep gelmesi halinde, uluslararası sorunlara çözüm arama çalışmalarına da katılabileceğini belirtti.
Fransız Kilisesi, cinsel istismar mağdurlarına tazminat ödeyebilmek için kaynak bulmakta zorlanınca, elindeki pek çok gayrimenkulü satışa çıkardı. Yoğun kamuoyu baskıları sonucu, yapılan incelemelerde sadece Fransız Kilisesi'ne bağlı yerlerde, son 70 yıl içinde 200 bini aşkın çocuğun istismara uğradığı ortaya çıkarılmıştı.
Afrin'in Cinderesi köyünde, El Hamzat tümenine bağlı iki grup arasında, ağır makinalı tüfeklerinde kullanıldığı çatışma çıktı. Yerel kaynaklar, bu grubun Türkiye tarafından beslendiğini ve desteklendiğini belirterek, çatışmalar, Türkiye'nin gönderdiği paraların çalındığı iddiaları üzerine patlak veriyor dediler.
1970'lerde Somoza diktatörlüğünü yıkan, Sandinista gerillalarının başkanı Daniel Ortega, bugün tam bir diktatör gibi davranıyor. Seçimler öncesi, bütün muhaliflerini tutuklatan Ortega, seçimden %75 oy alarak çıktı. Ancak katılma oranı, %20'de kaldı. Ortega, zafer konuşmasında rakipleri için, teröristleri, şeytanları yendik dedi.
Atatürk Havalimanı kapatıldığı günden bu yana, 90.693 uçuşa ev sahipliği yaptı. En büyük pistinin üzerine, hastane yapılan Atatürk Havalimanı'nı ağırlıklı olarak Erdoğan kullanıyor. AKP Genel Başkanı bütün uçuşlarını güvenlik nedeniyle hep buradan yapıyor. Erdoğan'ın uçaklarının yanı sıra, özel ziyaretçiler ve Türk Hava Yolları kargo uçakları bu alanı kullanıyor.
Belarus'tan Polonya'ya geçmek isteyen binlerce sığınmacı, günlerdir sınırda bekletiliyor. Belarus Başkanı Lukashenko, sığınmacıların ülkesinden çıkmasına izin vermiyor. Gözlemciler, sınırda yığılı halde büyük sıkıntılar içinde bekleyenler arasında, ciddi bir Kürt nüfusunun da olduğunu bildiriyor. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı, videoyu beğenip, paylaşmayı unutmayınız.